Alakam.
Hiç köyle alakanız yoktu. Tamamen e, şehir hayatını bırakıp köye yerleştiniz.
Evet. Evet, buraya köye yerleştim. Silaj e, olayını satın alıyordum. Bu yeme geçişte e, her şeyim ortadan kalktı yani. Silaj emeğim de kalktı, silaj aramam da kalktı.
İşte kullanmış olduğumuz yemi sadece kullanmak değil, arkasında teknik ekip ne kadar güçlü.
Evet.
Bize ne kadar işte üç tane hayvanımız olunca da bize teknik olarak destek veriyorlar mı? Sağlık hizmeti verebiliyorlar mı? Bence bunlar çok daha kıymetli şeyler. Koruyucu hekimlik, doğru rasyon, doğru ham maddeleri kullandığımızda o zaman işte para kazanabiliyoruz ve mutlu olabiliyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, Sakarya'da işletmelerimizi gezmeye devam ediyoruz. Şimdi de küçük bir aile işletmesinde, besi işletmesindeyiz. Öncelikle işletme sahibimizi tanıyalım. Merhaba abi.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür. Siz sormalı. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Bizler de iyiyiz abi. Sakarya gayet bugün yağmurlu.
Evet.
Yağışla beraber geldik buraya.
Soğuk havada.
Kesinlikle. Sizi tanıyabilir miyiz abi? İsim soyisim nedir?
Benim ismim Zülkar Küse. Uzun yıllar mesleğimde kuaförlük yapıyordum. Kuaförlüğü bıraktım. Köy hayatına yerleştim.
Köy hayatına geldiniz.
Evet. Yaklaşık iki seneden beri hayvan bakmaya başladım ama tam profesyonel olarak hiç hayvanla alakam
Geçmişte köyünüz, hiç köyle alakanız yoktu. Tamamen e, şehir hayatını bırakıp köye yerleştiniz.
Evet. Hiç alakam yoktu. Evet, buraya köye yerleştim. Ee, ilk beş hayvanla başladım. Nasıl oldu diye buzağı şeklinde almıştım. Onları büyütüp kesim yaptık. Kurbana kesim yaptık. Ondan sonra nasip oldu burayı yapıp büyütüp buraya ekleyip on bir taneyle başladık.
Küçükken alıyorsunuz hayvanları, sonra besiye çekiyorsunuz.
Evet.
Hem kurbanlık hem besi, ikisini birden mi?
Yok, sadece ilkinde kurbanlık yaptım. Ondan sonra da şimdi sadece besi yaptım. Şu anda yine kurbanlık yapacağız. Bu postayı çıkartıyoruz şu anda. İlk on bir hayvanımız yani. Besiye aldığımız on bir hayvanımız.
Peki e, burada size teknik olarak destek veren e, kim var abi? Yani sonuçta bu işlerde aslında hani doğrudan görmeyle başlayan arkadaşlar çok zorluklar yaşıyorlar. Şu anda gördüğüm kadarıyla hayvanlarınızın besi durumları falan gayet güzel.
Evet.
Muhtemelen dışarıdan bir teknik destek alıyor gibisiniz.
Ufak e, çapta başladığımda, yani ufak çaplıyız gene de, e, dört taneyle başladığımda yavaş yavaş böyle e, burada bir komşumuz var, Ali Fuat abimiz. Ondan bilgi ala ala deneyimlerimizi e, devamlı hayvanları e, alışveriş, yani konuşmalarımızı yapa yapa, bilgi alışverişi yapa yapa o devamlı göz, gözlem altında tuttu, şu şekilde bakacaksın diye. Onun sayesinde ilk, ilk postamızı çıkarttık. İkinci postamızda da biraz daha tabii ki baktıktan sonra, daha da böyle hayvanlara alıştıktan sonra yemleme rasyonlarını takip etmeye başladım. Sizi takip etmeye başladım. Diğer markaları takip etmeye başladım. Hangilerinde daha iyi performanslar alınıyor. Bunların üzerinde bayağı bir yoğun bir yedi sekiz ay civarında devamlı bilgi, Ar-Ge çalışmalarını devamlı okudum.
Yemleme kısımlarındaki bütün e, hayvanların ihtiyacı olan proteinleri olsun, enerjileri olsun, e, vitaminleri olsun, bütün hepsini böyle araştır araştıra. Nasip oldu ilk turumuzu bu şekilde e, Samet Bey'in sayesinde de, veteriner Samet Bey e, sayesinde de bu yemle tanıştık. Reva yemle tanıştık.
Yani ben Samet Bey'in ismini de her gittiğimiz yerde duyuyoruz.
Evet.
Gerçekten güzel bir arkadaşımız.
Evet, güzel bir veteriner arkadaşımız.
Yani e, normalde hep hani veterinerlerden üreticiler böyle şikayetçidir. Hocam bize çok bilgi vermiyorlar. Detaylı teknik bilgi vermiyorlar. İşte sadece ilaç satıp gidiyorlar diye.
Yok.
Ama burada görmüş olduğum şey gerçekten çok kıymetli ve değerli olduğunu fark ediyorum abi.
Evet.
E, hem hayvanlarınıza bakmış olduğumuzda hem de maliyetlerinize baktığımızda e, özellikle bu süreçte hani birçok işletmeye vardığımızda da üreticilerle sohbet ettiğimizde herkes böyle bir sitemkar. Hani para kazanamıyoruz, edemiyoruz. Ama bizim söylediğimiz şey, eğer biz olması gerekenleri doğru yaptığımızda önemli olan zor durumda da para kazanabilmek.
Evet.
Zaten e, yem ucuz olsa, et çok pahalı olsa herkes para kazanır. O zaman herkes bu sektöre girer.
Evet.
Ama böyle süreçlerde sürdürülebilir olmak, özellikle Türkiye'de gibi küçük orta ölçekli işletmelerin e, karlı olarak bu işi sürdürebilmesi bence çok ama çok kıymetli abi. Onun için gerçekten Samet Bey de burada e, ekranlar karşısında da teşekkür ederim.
Evet.
Yani bu e, üreticilerimize yol göstermek, onlara doğruyu göstermek, artık hekimlikte hayvanlar hasta olunca muayene etmek değil de koruyucu hekimlik yapmak, sürüyü baştan alıp işte besinin başından sonuna kadar en iyi şekilde götürebilmek.
Evet.
E,
Samet Bey de bu konuda e, bize her saniyesinde cevap verebilen ve en ufak bir şeyde gelebilen bir arkadaşımız. Yani ondan Allah razı olsun. Her konuda destek veriyor bize. Yem konusunda da, kilo konusunda da, rasyon konusunda da hangi yemleri kullanacağım, hangi şekilde kullanacağım bütün bilgileri verip iğne periyodolarımızı hepsini, hepsini o, o takip ediyor.
aşılama, iç dış parazit, bütün sağlıkla ilgili protokollerin hepsini kendisi bir fiil takip ediyor.
Evet, hepsini o takip ediyor. Evet, evet, evet takip ediyor. Hiçbir şekilde yalnız bırakmıyor.
Peki e, ilk kesimleri yaptığınızda abi, sonuçta siz bu sektöre gerçekten dışarıdan girmişsiniz. Geçmişte bir mukayese edebileceğiniz bir durum yoktur ama en azından çevrede <coughs> hani genelde şey vardır.
Evet.
Siz de az önce ifade ettiniz ya, işte komşumla konuşarak. E, çünkü bizde çiftçi çiftçiden daha hızlı öğrenir.
Evet.
Yani böyle bir durum var ama günümüzde artık sosyal medya çok geliştiği için tabii bizim bu programlarımızın da çok etkisi var ama yine de insanlar yanındaki komşusundan daha hızlı etkileniyorlar. Yani bu e, bizim e, Türk toplumunda, Türk çiftçisinde en hızlı etkileşim komşu ne yapıyorsa onun aynısını yapmak.
Evet. Evet.
Mukayese ettiğinizde neden işte konsantre yemin, e, Reva'nın bu yemini kullanmanızın size ne gibi faydaları oldu? Kesimin sonucunda bir fark gördünüz mü?
Kesimin sonucunda tabii ki çok büyük bir faydasını gördük. Yani randıman olayını hiç kimse tutturamadı. Ee, tabii herkes yanıldı o konuda.
Herkes yanıldı mı randımanda? <laughs>
Yani bizim koyduğumuz randımanların çok çok üstünde bir randımanla geldik ve çok geç başladığımız halde. Yani nasıl şöyle bir beş aylık bir periyotta yakaladık. O beş aylık bir periyotta hayvanların gelişimleri, boysalları, e, uzamaları, kilo bindirmeleri çok daha performansı, evet.
İnanılmaz derecede güzel oldu diyorsunuz.
Evet, yani bunu e, daha önceleri, yani ilk girdiğinde girişte başlamış olsaydım çok daha iyi performanslar alabilirdik.
O zaman şu anda şu başlangıçtaki hayvanlar için onların sonu galiba çok daha iyi olacak diyebiliriz.
Evet, en baştaki onlar nasip olursa, evet, onlarla direktman başladık.
Peki tartım işlerini falan yapıyor musunuz? Düzenli olarak hayvanlarınızı tartma şansınız oluyor mu?
Şu anda düzenli bir şekilde dartıyoruz. Aylık dartımlarını yapıyoruz.
Peki abi, biz hayvancılıkta her zaman şöyle bir klasik cümle vardır. Ya kendi yemini üretmiyorsan bu işi yapmayacaksın kardeşim diye.
Evet.
Sen sonradan girdiğine göre arazi vesaire de yoktur. Bütün her şeyi satın mı alıyorsun abi?
Evet. Daha öncelerinde e, ilk başladığımda silaj e, olayını satın alıyordum. E, bu yeme geçişte e, her şeyim ortadan kalktı. Yani silaj emeğim de kalktı, silaj aramam da kalktı. Hayvanlarla alakalı düzensiz yeme problemlerim vardı.
Hı hı.
Bunların hepsi kalktı ortadan. Şu anda sadece günlük rasyonlarında üç kilo samanla e, reva yem ve arpa kullanıyorum ve e, çok kısa bir şekilde sadece saman, arpa, reva yem kullanıyorum.
Kaçar?
Çok kısa bir süreçte hayvanıma bakabiliyorum. Zamanımı da kısalttı. E, hayvanlarımın e, arkasındaki dışkı problemlerinde, ayak vurmalarında çok sıkıntılar yaşıyordum. Bunların hepsi kalktı.
Zaten besi hayvanlarındaki en çok yaşanan olaylardan biri, bir tanesi ayak problemleri. Bu sorununuz ortadan tamamen kalkmış oldu.
Evet, diğer türlü dengeleyemiyordum.
Üç tane ham maddeyle olayı çözüyorsunuz.
Evet, dengeleyemiyordum.
Peki finansal olarak en güzel soruyu sorayım abi. Para kazanabildiniz mi? Yani üç tane hayvanın maliyetini hesapladığınız ya da bugün baktığınızda. Çünkü sonuçta bu işi hiçbirimiz keyif için yapmıyoruz.
Evet.
İşin sonunda bir para kazanmamız gerekiyor. Ve dediğim gibi hani dışarıdan satın alınarak yapıldığında bu işler ve küçük ölçekli yaptığımızda kazanması biraz daha zor ama e, siz bu durumda ne söylemek istersiniz?
Şimdi e, bu konuda zaten hem bunların hesaplamalarını yapıyordum hem de e, hayvanların daha iyi bir performansla daha iyi karkaslara gelebileceği pozisyonlarını araştırıyordum. Daha önceki Ar Ge araştırmalarımda. E, diğer yemlerde maliyetlerimiz çok çok daha üstteydi. Yaklaşık e, bir önceki sezondan bahsedeyim. Bir önceki sezonda ben e, yüz seksen liraya kadar hayvan beslediğim yerde bu yemde yüz otuz liraya kadar, yüz on beş liralara kadar oynadı. Şu anki pozisyonda da iki yüz küsür bin liralara kadar, iki yüz kırk bin liraları geçiyor. Öbürkülerde e, günlük rasyonları. Bunu da biz nasip olursa yüz kırk beş ile yüz elli arasında günümüzü kapatıyoruz.
Günlük rahatlıkla kapatabiliyorsunuz.
Evet. Ve sorunsuz, problemsiz.
Gayet
Diğer türlü e, aşı kayıplarımız var. E, mecburen ayaklarına vurduğu zaman e, yemden kesiliyorlar. E, bu sefer iğne masraflarınız oluyor, veteriner masraflarınız oluyor. Bunların hepsinden
kurtulmuş oldunuz.
kaçınıyorsunuz. Evet.
Yani ben özellikle şunun üstünde çok durmak istiyorum. Koruyucu hekimlik, yani hem sağlıksal anlamda hem de besleme anlamında bizim üreticilerde genelde hayvanlar hasta olduğunda telefon açıp ya da video gönderip hocam buna ne yapabiliriz?
Evet.
Aslında hani günümüzde bu tarz hastalıklarla ilgili, sorunlarla ilgili başımıza gelebilecek şeyler belli. Onun için mutlaka danışman arkadaşlarla İşte kullanmış olduğumuz yemi sadece kullanmak değil, arkasında teknik ekip ne kadar güçlü.
Evet.
Bize ne kadar işte üç tane hayvanımız olunca da bize teknik olarak destek veriyorlar mı? Sağlık hizmeti verebiliyorlar mı? Bence bunlar çok daha kıymetli şeyler başarı için.
Evet.
Çünkü bir hayvanda bu süt de olsa besi de olsa bir sorun yaşadığımızdaki kaybı tekrar yerine koymak maddi anlamda zaten mümkün değil. Hayvanın kilo artışının artık eskisi gibi olmuyor. Bunların hepsi aslında totaline vurduğumuzda ciddi bir verim kaybı ve para kaybı olarak bize geri dönüyor.
Evet.
Onun için yani bir işin önce fiyatından ziyade her zaman bahsettiğimiz gibi ne kadar hizmet alabiliyoruz, ne kadar kaliteli hizmet alabiliyoruz. Bu kısmı daha önemli diye düşünüyorum abi. Siz de bu konuda galiba gayet başarılı bir ekip işiyle şu anda da hayvanlarımızı görüyorsunuz değerli izleyiciler. Yani şu anki mevcut canlı ağırlıkları, duruşları, parlaklıkları bir besi için gayet güzel.
Evet. Bu konuda e, elhamdülillah rayına oturduk Allah'ın izniyle. E, bundan sonraki periyotlarda daha da iyiye gidecek. E, Z T'de ise arkadaşlar da destek verdi. Her ay düzenli bir şekilde gelip Samet Bey e, haricinde onlar da onlarla birlikte gelip bize devamlı destek verdiler. Bu konuda biz onlara teşekkür ediyoruz.
Peki besiyi büyütmeyi düşünüyor musun abi? Şu anda mevcuttaki ahırınızda evet üç beş hayvanla başlamışsınız.
Evet.
on bir hayvan. Hedefiniz nedir abi?
Evet.
Yani gelecekle ilgili bu işi, besi işini büyütmeyi düşünüyor musunuz?
Biraz daha ileriye taşımak. Evet. Bu planlar üzerine hareket ediyoruz devamlı şu anda. Ben de teşekkür ederim.
Evet değerli üreticilerimiz, Sakarya'da bir diğer işletmemizde daha sizlerle beraber olduk. Küçük aile işletmesi besi çiftliğindeki randıman artışını ve bu işten keyifle para kazanabildiğini görmek bizleri mutlu ediyor. İşte bu işlerin temelinde yatan sırrı aslında hep üstünde vurguladığımız koruyucu hekimlik, doğru rasyon, doğru ham maddeleri kullandığımızda hiçbir sorun yaşamadan besinin sonuna getirebildiğimizde zaten o zaman işte para kazanabiliyoruz ve mutlu olabiliyoruz.
Evet.
Diğer türlü kayıplar olduğunda zaten insanlar mutsuz oluyor. Onun için sizler de bu tarz ürünleri alırken hani hep bize soruyorsunuz hocam ne kullanalım, ne yapalım? Bu noktalara çok dikkat etmenizi özellikle tavsiye ediyorum.